Merhaba arkadaşlar, bugün paylaşmak için inanılmaz heyecanlı olduğum bir video ile karşınızdayım. Nisan'da Netflix'te yayınlanacak olan Gölge ve Kemik serisini size tanıtmak istiyorum. Kitapları çok sevdim. Gölge ve Kemik serisi oldukça eğlenceli bir seriymiş. Genç yetişkin bir kitap serisi, fantastik bir kitap serisi, 3 kitaplık bir seri ve oldukça kısa sürede okuyup bitirebilirsiniz. Ben özellikle ilk kitabı o kadar çok sevdim ki bir günde okuyup bitirdim. Diğer kitaplar biraz daha uzun sürdü ama özellikle ilk kitap tam bir günde bitti yani. Kitapları çok sevdim. Hemen size konusunu anlatıp sonra da kitaplarla ilgili düşüncelerimi söylemek istiyorum. Kitapları okuduysanız videonun sonunda spoilerlı olarak düşüncelerimden de bahsedeceğim. Özellikle spoilerlı olarak kitabın sonuyla ilgili size ne hissettiğimi söylemek istiyorum. Kitapta Alina isminde oldukça sıradan bir karakterimiz var. Daha doğrusu sıradan bir karakter olarak hikayeye başlıyor. Kendisi bir yetim ve haritalarla ilgileniyor. Kartograf aynı zamanda kendisi. Malyen isminde bir en yakın arkadaşı var. Aynı zamanda Malyen'e yanık ve Malyen'i inanılmaz tutkulu bir şekilde seviyor. Ama Malyen biraz daha böyle ilgi çekici, yakışıklı bir karakter. Çok sempatik de olduğu için herkes ona yaklaşmaya çalışıyor. Alina aslında Malyen'in birazcık gerisinde kalmış oluyor. Biraz silik bir karakter olarak hikaye başlıyor. Ama tabii ki her hikayede olduğu gibi Alina karakteri aslında gizli güçleri olduğunu öğreniyor. Burası çok değişik bir evren. Bu evrende bu evreni ikiye bölmüş bir kum denizi var. Yıllar yıllar önce Karanlıklar Efendisi bir kum denizi oluşturmuş ve bu o kadar büyük ve o kadar geçilmesi zor bir alan ki iki bölge arasındaki ticaret tamamen durmuş. Dolayısıyla açıkçası koca bir evreni ikiye bölen bir yarık parçası var gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bu kum denizi tamamen karanlığa gömülmüş, insanları yiyen pislik yaratıkların olduğu bir yer. Dolayısıyla aslında bu evrendeki çok büyük sorunlardan bir tanesi bu kum denizi. Alina karakteri ve Malyen karakteri de aslında hikayeyi bu kum denizini geçmeye çalışırlarken başlıyorlar. Ondan sonra Alina gizli güçleri olduğunu fark ediyor. Malyen'i kurtarmaya çalışırken meğersem karanlık diyarı ortadan kaldırmayı sağlayabilecek çok gizli ve çok önemli bir gücü olduğunu fark ediyor. Dolayısıyla da birdenbire evrenin en önemli, en değerli kişisi haline geliyor. Aslında sıradan 17 yaşında bir kızken birdenbire kendisini büyük politik problemler içerisinde buluyor. En önemli karakterlerden biri haline geliyor. Aynı zamanda bir azize olarak anılmaya başlanıyor. Karanlıklar Efendisi ile birlikte de bir ittifak oluşturmaları gerekiyor. Çünkü Karanlıklar Efendisi aynı zamanda o evrende Politik de bir karakter. Karanlıklar Efendisi o evrenin fantastik güçleri olan ordunun başında diyebilirim. En güçlü kişi Karanlıklar Efendisi. Çok güçlü bir karakter. Alina da o kadar kimsede olmayan, sadece kendisinde olan bir gücü var. Dolayısıyla Alina da çok değerli ve çok güçlü olduğu için kendini Karanlıklar Efendisi'nin yanında buluyor açıkçası. Onu hiç eğitim almadığı için Grishaların yanına saraya götürüyorlar. Orada eğitim alabilmesi için. Çünkü normalde o evrende küçük yaşta aslında yeteneğinizin keşfedilmiş olması gerekiyor. Yeteneğiniz keşfedilecek ki okula gidip aslında onun eğitimini alıp orduya katılabilirsiniz. Güçleriniz o evrene hizmet edebilsin. Ama Alina sıra dışı bir karakter. 17 yaşına kadar yeteneği ortaya çıkmamış ve sadece dediğim gibi Alina'da o güç var. Işıkla alakalı, ışığa hükmedebilmesiyle alakalı bir gücü var. Dolayısıyla aslında Karanlıklar Efendisi'nin yanında olması da öyle bir tezatlık oluşturuyor. Birisi karanlık, birisi ışık gibi de düşünebilirsiniz. Onun gücü şu işe yarayacak. Karanlık, o kum denizindeki Volkra diye geçiyor yaratıklar. O Volkraları o kendi ışığının gücüyle uzaklaştırabiliyor. Evreni ikiye bölen o karanlık kum denizinden rahatlıkla geçilebilecek oluyor Alina'nın gücü sayesinde. Dediğim gibi o evrende çok büyük bir sıkıntı o kum denizi. Ticaret yapılamıyor, savaşlar oluyor. Ülke ikiye bölünmüş durumda, hatta üçe bölünmüş durumda. Dolayısıyla dediğim gibi onu saraya alıyorlar eğitim görebilmesi için. Ama gittiği zaman artık gücünü de keşfettiği için kendisini bulabileceğini düşünüyor açıkçası. Çünkü çok silik ve yalnız hissediyor kendisini. Oraya gittiğinde de hani artık kendini keşfedebileceğini, nasıl birisi olduğunu keşfedebileceğini düşünüyor. Ama daha da kötü oluyor açıkçası. Çünkü oradaki grishalar, 3 tip grisha var bu arada. Dalgaların hakimi, ateşlerin hakimi ve rüzgar mı, fırtınaların hakimi miydi, rüzgarların hakimi miydi? O üç çeşit grisha var. Alina o üçü de değil. Dolayısıyla orada daha da yalnız hissediyor kendini. Hem onların yanına kendisine ait hissedemiyor. Hem gücü dolayısıyla çok daha aslında onlardan üstün konumda. Hem de aslında hiç eğitim almadığı için onlardan çok aşağı konumda. Çok yalnızlık hissediyor dolayısıyla. Ya onu çok kıskanıyorlar gücünden dolayı ya da gücünden dolayı açıkçası biraz korkuyorlar. Herkes de çocukluğundan beri orada olduğu için aslında birbirlerini tanıyorlar ve herkes oradaki yerini, rolünü, arkadaşlarını tanıyor. Ama Alina tamamen sudan çıkmış bir balık olarak aslında orada. Ve bu açıkçası yalnızlığından Karanlıklar Efendisi biraz faydalanmaya başlıyor. Karanlıklar Efendisi'nin asıl niyetini, arkadaki dönen politik meseleleri kitap serisi ilerledikçe anlıyoruz. Açıkçası orada hani bir şeyler oluyor diyebilirim. Politik anlamda Bayağı hani derinine ineceğiniz şeyler oluyor diyebilirim. Malyen karakteri var. Malyen karakteri de ana karakterlerden bir tanesi ama ilk kitapta pek fazla yoktu açıkçası. İlk kitapta daha çok Alina'nın yalnızlığını ve sıkıntılarını görüyoruz. Ama Alina giderek kendine daha da güvenen, daha da gücünün farkında olan ve açıkçası o evreni kurtarmak için elinden geleni yapan özgüvenli bir karakter haline bürünüyor giderek. Ben Alina karakterini çok sevdim. Kitapla ilgili düşüncelerimi söylemek istiyorum. Kitaba bayıldım. Ama şöyle bayıldım. Çok böyle acayip kaliteli olduğu için değil açıkçası. Biraz da genç yetişkinin de daha genç kısmına hitap ettiğini düşünüyorum. Ama çok eğlenceliydi ve çok sürükleyiciydi. Mesela ilk kitap 4'tü benim için inanılmaz bir şekilde. Halbuki daha böyle kalitesi demeyeyim de daha böyle gençlere hitap ettiğini düşünüyorum ben. İkinci kitapta sürükleyicilik biraz azaldı benim için. 2'ye falan düştü yani 5 üzerinden. Ama son kitapta tekrardan çıkış yaparak seri çok güzel bir şekilde benim için tamamlandı. Bazı okuyucular kitabın sonundan hiç hoşlanmamışlar. Ben öyle düşünmüyorum. Kitabın sonunu sevdim. Zaten spoilerlı olarak neden sevdiğimi de söylerim. Galiba Malyen karakterini sevmeyenler kitabın sonunu pek fazla sevmemiş. Ya da Malyen karakterini acayip sevenler de belki sevmemiş olabilir. Ben Malyen'i bayağı sevdim aslında. Hatta Alina'dan bile fazla sevmiş olabilirim. Kitabın başına ben de gıcık olmuştum herkes gibi. Ama sonradan ben de sevdim yani acayip Malyen karakteri bence sempatik bir tipti. Alina da çok ergen başladı kitapta. Yani dedim ki ah dedim çok ergen bir karakter herhalde okuyacağız. Ama Alina'nın gelişimini bence yazar çok iyi yapmış. Ve inanılmaz böyle özgüvensiz silik bir kızdan inanılmaz özgüvenli, hatta belki de biraz fazla özgüvenli bir karaktere doğru gelişimini çok iyi yazmış bence. Evet, biraz ergen olarak başlıyor. Biraz böyle diyaloglarında falan ergen ergen diyalogları var açıkçası. Ama ben giderek onun daha gelişimine uygun şekilde yazıldığını düşünüyorum. Yazar bence hani onun yaşına uygun yazmış. Gidişatını da çok çok iyi ayarlamış diye düşünüyorum. Bu arada kitabı Alina'nın gözünden izliyoruz. Yani birinci kişi ağzından yazılmış. Dolayısıyla Alina karakterinin beyninin içindeyiz gibi düşünün. Devamlı onun duygularını da hislerini de okumuş oluyoruz. Alina karakterini eğer sevemezseniz bu seri sizin için mahvolur. Ben Alina karakterini başta hiç sevmeyeceğimi düşünmüştüm ergence hareketleri yüzünden. Ama gelişimi hızlı ve güzel yazılmış olduğu için beni içine aldı. Birinci kişi ağzına yazılmış kitaplardan zaten özellikle bu aralar çok fazla öyle kitap okudum. Çok hoşlanıyorum. Hoşlanmayanlar varsa birinci kişi dilinden onu da uyarmış olayım. Bu kitap belki size göre olmayabilir birinci kişiyi sevmiyorsanız. Kitapla ilgili en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi kesinlikle evrendi. 3 kitaptan sonra Grisha evreni devam ediyor. Fantastik öğeleri de çok sevdim. Evreni de çok sevdim.
Evren özellikle haritası inanılmaz çizilmişti. Hiç bu kadar güzel bir evren haritası görmemiştim. Kim çizdiyse eline sağlık. Normalde böyle hani sıradan çizimler olur, yani bildiğiniz harita olur. Hatta göstereyim, şurada bir yerde belki şu anda görüyor olabilirsiniz. Harita bu şekilde. Haritaya bayıldım. Gördüğünüz gibi bazı canavarlar, karakterler de çizilmiş. Ben çok sevdim. Bilmiyorum, belki sizin de hoşunuza gider. Bu fantastik evrende çok abartı değil ama fantastik canavarlar da var. Çok abartı canavarlar değildir açıkçası. Bizim de dünyamızda olabilecek gibi, yani deniz canlısı, işte uçan bir şeyler gibi. Böyle hani kuşlar, balıkların birazcık daha sanki hani hayal gücü yüksek versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Kitabın fantastik öğelerine gelecek olursak, kitabın fantastik öğeleri bence çok güzeldi. Ne böyle kitabın ana noktasıydı ne de böyle geri plandaydı. Bence çok eğlenceliydi. Dolayısıyla Grishaları çok sevdiğim için diğer seriye de başlamak konusunda heyecanlıyım. Siparişini verdim. Gelecekler. Hemen onlara da tam gaz başlamayı düşünüyorum. Kitaptaki fantastik öğeler şöyle. Dediğim gibi dalgaların hakimi, rüzgarların hakimi ve ateşlerin hakimi diye 3 tane sınıf var. Ama bunlarla sınırlı kalmıyor. Fabrikatörler denilen bir sınıf var. Onlar daha böyle yeni buluşlar yapmak üzerine bir çalışmalar sürdürüyorlar. O benim çok hoşuma gitti. Mesela hiçbir fantastik kitapta böyle bir şey görmemiştim. Böyle simyacılar gibi, alkemistler gibi de bir şeyler yapıyorlar yani arka planda. O karakterler de oldukça sonradan ön plana geliyorlar. O da benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda şifacılar ve cellatlar olarak iki grup daha var. Bunlar da daha böyle şey gibi düşünebilirsiniz. İyileştiren şifacılar, öldüren cellatlar ve hani daha böyle bir insanı, bir karakteri nasıl öldüreceğini öğrenmiş eğitimli suikastçiler gibi de düşünebilirsiniz. Böyle hani tamamen ordu mantığı güdülmüş. Güçleri olan grup ikinci ordu, güçleri olmayan grup da birinci ordu bu arada. Güçleri olmayan grup da birinci orduda yer alıyor. Kitabın evrenine bayıldım. Fantastik öğelere bayıldım. Karakterler dediğim gibi Alina birazcık ergendi ama Malyen karakterini çok sevdim. Yan karakterler de çok iyiydi. Özellikle Genya'yı çok sevdim. Zaten muhtemelen herkes çok seviyordur. Çok tatlı, sempatik bir tip. Malyen'le Alina arasındaki aşk, romantik ilişkiye bayıldım. Şimdi yavaşça spoilerlı düşüncelerime gelelim. Çünkü sonundaki olaylardan bahsetmek istiyorum. Bence süper bir sondu. Ne böyle acayip mutlu ne de böyle birisinin ölümüyle. Açıkçası Malyen ölmüş olsaydı kitap benim için böyle birazcık buruk biterdi. Ve belki de bu kadar yüksek puan vermezdim son kitaba. Malyen ölmediği için çok mutluyum. Umurumda bile değil <laughs> yani insanların ne dediği. İyi ki ölmedi. Bir araya gelmelerini çok sevdim, çok sevindim. Karanlıklar Efendisi'nin ölümü de bence birazcık trajikti, güzeldi.
Ölmesi gerekiyordu bence. Ama ölümünü de böyle hani şey gibi yapmamışlar. Aa işte düşman yenildi, düşman geberdi falan gibi değildi. Bence düşmanın niyetini çok iyi verdikleri için, Karanlıklar Efendisi'nin niyetini çok iyi verdikleri için aslında iyi bir şey istiyor. Grishaların daha güçlü olmasını istiyor. Ama bunu çok kötü yöntemlerle, herkesi öldürerek ve bencilce yapıyor. Dolayısıyla aslında niyeti iyi ama yapma şekli kötü. Ölümü de çok güzel ve trajik oluyor bence. İyi ki öldürmüş yazar ama iyi ki bu şekilde öldürmüş. Benim çok hoşuma gitti. Yani karakterlerin ölmesi bence çok önemli değildi ama Nikolay'ın geçirdiği değişim ve sonradan tekrar normale dönmesi benim çok hoşuma gitti. Nikolay da eskisi gibi kalamayacak yani hiçbir zaman. Bence onu da yazar çok iyi yazmış. Savaşın bitme şekli de çok güzeldi. Ben hani böyle sanki şey diye düşünmüştüm. Alina bütün gücü eline toplar, böyle tanrıça gibi bir şey olur gibi düşünmüştüm. Son büyüteçle birlikte bütün gücünün dağılması benim çok hoşuma gitti. Bence çok mantıklı yazmış yazar. Böyle tanrıça gibi bir şey dönüşse benim hiç hoşuma gitmezdi. Öyle şeyleri çok gerçekçi bulmuyorum nedense. Böyle büyüteçlerin peşinde koşmalarının hikayesi ikinci kitapta beni çok sıkmıştı. Ama son kitapta bence çok güzeldi. Büyüteçin malyen çıkmasından hiç hoşlanmadım. Ama çok da önemli değildi, bilmiyorum. Ölse çok önemli olurdu ama böyle olunca çok önemli olmadı. Malyen çıkmasını da aslında iyi bağlamış yazar. Hani bir mantıksızlık olmamış en azından. Geriye dönüp tekrardan bütün seriyi tekrar okusam muhtemelen ipuçlarını yakalarım. Aslında çok fazla ipucu vermiş yazar Malyen'in son büyüteç olduğuyla ilgili. İlk kitaba 4, ikinci kitaba 2, üçüncü kitaba da 3 puan verdim. Yani ortalama 3 kitaba seriye 3 puan vermiş oldum. Dediğim gibi kitap çok eğlenceli ve çok sürükleyiciydi. Evren çok güzeldi. Fantastik öğeler çok güzeldi. Kesinlikle öneriyorum. Özellikle de genç yetişkinseniz, hatta biraz daha genç yetişkinin genç tarafında kalıyorsanız bu kitap serisini kesinlikle öneriyorum. Zaten mutlaka fantastik kitaplara yeni başlayacak önerilerimde bu seriyi de görürsünüz. Çünkü fantastik kitaplara başlamak için harika bir seri bence. Çok ne böyle sizi yoruyor ne de böyle çok geri planda kalıyor fantastik öğeler. Bence başlamak için süperdi. Yorumlarım bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer seriyi okuduysanız aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. 28 Nisan'da dediğim gibi Netflix'te dizisi çıkacak. Dizisini izlerseniz ve bu videoyu gördüyseniz lütfen düşüncelerinizi aşağıya yazın. Diziyi izleyip yorumlarımı da yapacağım. Tepki videosu da çekmeyi düşünüyorum. Umarım onlar da hoşunuza gider. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.